Scorpio.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yorucu bir geceydi senin için. Oscar'dan geldin.
Evet, ödülleri izledim. Oppenheimer filmi
Ben daha izlemediğim için ne olur herhangi bir spoiler verme bana. Hangi ödülü kimin aldığını duymak istemiyorum.
tamam.
Programdan sonra çünkü gidip izleyeceğim.
Ama Oppenheimer, Oppenheimer yani.
O kadar diyorsun yani.
Yani bir şey demiyorum.
<laughs> Bir şey deme, bir şey deme.
Spoiler vermeyeceğim. Hatırlıyorsun değil mi? Breaking Bad spoiler'ı verdiğim gün.
Çok üzmüştün beni. Artık ne olur bunu tekrar yaşatma bana.
<laughs> Breaking Bad'e sen başlattın beni ve ben sana son 3 bölüm spoiler verdim.
Ama o konuda sen biraz sıkıntılısın ha. Bir günde bir sezon izlenmez ya.
Sen dedin bana başla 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 başla. Ben 2012'de başlamışım o diziye.
Hı hı. Ya.
Hocam o zaman tabii Netflix yok. Sanki şey tarih öncesi gibi oldu.
Aslında çok yakın ama tarih öncesi gibi ya.
Evet ama oyunculuk çok acayip bir seviyede yani. Her geçen sene oyuncular çok daha iyi performanslar sergiliyor.
Öyle olduğunu mu düşünüyorsun gerçekten?
Yardımcı oyuncular başrol oyuncusu gibi performanslar veriyor son bir 15 yılda.
Ya biraz da aslında filmin bütünlüğüyle de alakalı değil mi bu?
Evet. Yani misal Whiplash filminde J.K. Simmons'ın performansı aslında en iyi erkek oyuncu performansı.
Bence de net.
Yani yan roller işte Robert Downey Jr.'ın Oppenheimer performansı gibi çok acayip bir yan rol performansları çıkmaya başladı. Yani 50 yıl sonra diyeyim şu anki oyuncular yani diyeceğiz bunların hepsi çok baba aktörmüş gibi yapabiliriz.
O zaman sana çok ilginç bir soru sorayım mı?
Sor bakalım.
Tarihin en iyi 10 aktörü.
Oh. Al Pacino, Robert De Niro, Daniel Day-Lewis.
Al Pacino 3. sırada. Robert De Niro 9. sırada. Daniel Day-Lewis 7. sırada.
Başka kim olur? Jack Nicholson.
Jack Nicholson 4. sırada. Çok iyi gidiyorsun.
Güzel. Daha böyle eski geçmiş dönemi düşünmek istiyorum ama biraz az önce söylediğim cümleye dayanarak biraz bizim jenerasyon oyuncularını sayacağım.
Ya hepsini sayabilirsin ya. Karışık bir liste.
Leonardo DiCaprio
Leonardo DiCaprio 2. sırada.
ikinci sırada.
Evet.
Al Pacino'nun önünde.
Çoğu yani herkesin önünde neredeyse önünde.
Jack Nicholson'ın, Day-Lewis yani bir numara kim olur ki o zaman?
Önünde sadece bir kişi var.
Christian Bale,
Christian Bale listede yok.
Tom Hanks
Tom Hanks 11. sırada. Listeye girememiş.
İlk onu almamış. Ya Tom Hanks'ten daha iyi oyuncular bulmam lazım şu an benim.
Tom Hanks'ten daha iyi 10 tane oyuncu bulman lazım.
Bakalım. Tom Cruise hazır Tom demişken.
Tom Cruise da listede yok. O da sanırım 15-16. falandı.
Tom Cruise nasıl olmaz ya? Aslında
Ya olmaz ya.
aksiyon filmlerinin atası o adam yani.
Ya
Başka kim olabilir? Biraz ipucu verir misin?
biraz ipucu verebilirim. Çok yakışıklı bir adam var.
Brad Pitt.
Brad Pitt 10. sırada.
Brad Pitt Tom Hanks'in önünde mi ya? <laughs>
<laughs> Yani listeyi bir kaynaktan alırken ben de biraz şaşırdım. Ama sonuçta biliyorsun kaynaklarımız belli.
Evet.
Yoğun araştırmalar ve oylamalarla yapılıyor. Saygı duymak zorunda kalıyorsun bir yerde. Bizim şahsi listelerimiz değil bunlar yani.
Tabii ki. Morgan Freeman.
Morgan Freeman 5. sırada.
İlk saymam gereken isimdi. Marlon Brando.
Marlon Brando 1.
Baba.
Dünyanın en iyi aktörüymüş Marlon Brando.
<laughs> Adam baba yani, Godfather. Clint Eastwood.
Clint Eastwood 6. sırada.
Güzel.
Babalarımızın kahramanıdır biliyorsun. Cowboy, esas cowboy filmlerinin atası.
Evet. Adam hem yönetmenlik de çok iyidir.
Tabii canım.
Charlie Chaplin.
Charlie Chaplin listede yok.
Niye?
Yani dediğim gibi aslında çok iyi aktörler listede yok. Bir de hani sessiz sinema karakteri ya Charlie Chaplin biraz.
Doğru. İki tane sesli film var onun.
Yani o biraz daha onu gerilere atmış olabilir.
Doğru. Diğerleri kim?
8. sırada Anthony Hopkins var.
Anthony Hopkins.
Anthony Hopkins'in aklına gelmemesi de ilginç aslında.
Yani şimdi Tom Hanks falan olmayınca çok gelmeye de yani Kuzuların Sessizliği filmi, en son Father filminde zaten 86 yaşında Oscar kazandı.
Sadece yani ama
İkinci Oscar'ını aldı ama Tom Hanks de iki Oscar'lı olunca DiCaprio'nun listede bu kadar iki numara olacak kadar.
hı. Ya ama şöyle düşün. Mesela Al Pacino'nun bile boş filmleri var ama DiCaprio'nun neredeyse hiç boş filmi yok.
Evet, çocukluğundan beri.
Ya içinde bulunduğu bütün yapımlar çok başarılı.
Ama şöyle bir şey var aslında. DiCaprio, Christian Bale gibi aktörler çocukluktan sonra, yani Hollywood'da 80'li yıllarda çocuk aktörlerin Joaquin Phoenix, abisi River Phoenix, Johnny Depp, bunların hep erken yaşta oyunculuğa evrilmesi.
Hı.
Yani aslında Al Pacino, Jack Nicholson, Marlon Brando 20'li yaştan sonra oyunculuk kariyerine başlıyor.
Ama erken başlamak bir yandan dezavantaj da değil mi? Daha kötü filmlerin içinde yer alabilir mesela ama DiCaprio'nun 16 yaşında yer aldığı film bile başarılı bir yapım yani.
Evet, Christian Bale'ın bir tane var. Empire of the Sun diye bir filmi var. John Malkovich de oynuyor filmi. Ben ilk izledim onu. Dedim bu kim? Ben bunu nereden tanıyorum? Ama yüzü aynı Christian Bale. Hani aynı, birebir aynısı.
Değil mi?
Kopyala yapıştır. 8 yaşında, 10 yaşında orada.
Ya şeyi düşün, Natalie Portman'ı düşün abi.
Evet.
İlk filmi Leon the Professional yani.
Evet.
Hani sektöre daha ne kadar iyi girebilirsin ki?
O dönem çocuk oyuncular çok ön plana çıkıyor. Ya o yüzden şey, DiCaprio hala bana yüksek geldi ya.
Ya DiCaprio ile alakalı aslında ya DiCaprio ve içinde bulunduğu yapımlarla alakalı sana çok ilginç bir bilgi vereyim mi?
Tabii.
Hangisi daha şaşırtıcı? Titanic gemisinin 7 milyon dolara inşa edilip Titanic filminin 200 milyon dolara çekilmesi mi? Fight Club filminde neredeyse her sahnede Starbucks bardağı bulunması mı?
Titanic'in gemisinden daha çok film bütçesi ayırmışlar demek ki.
Ve Titanic yapıldığı dönemki gazete küpürlerini falan da böyle bir gözünün önüne getir. Dünyanın en ihtişamlı gemisi, dünyanın en pahalı gemisi, dünyanın işte batmaz gemisi falan 7 milyon dolar.
Ama o dönemki 7 milyon dolar muhabbeti olabilir. Şimdinin 200 milyon doları olabilir. Ben Fight Club'ın Starbucks olayı
Hı hı.
Neden yani? Bilerek mi yapmışlar bunu?
Ya onun da esprisi biraz şu aslında, yönetmen orada film Los Angeles'ta çekilmiş çoğu sahnesi ve Los Angeles'ta neredeyse her yerde Starbucks varmış ve nereye gidersem gideyim Starbucks'tan kaçamıyorum mu anlatmaya çalışmış aslında.
Hı hı. Ha, güzel.
Herhangi bir reklam ve işbirliği değil de Fight Club'ın zaten film genelinde de biliyorsun çok derin bir eleştirisi var.
Evet.
O da çok tatlı bir eleştiri olmuş aslında ki şimdi mesela bu gözle tekrar Fight Club'ı izledikleri zaman izleyicilerimiz inan dikkatlerini çekecek Starbucks bardakları.
Ben bu gözle tekrar Fight Club'ı izleyeceğim. Hangisi daha şaşırtıcı? Jim Caviezel'ın Hazreti İsa'nın hayatını canlandırdığı Tutku filminde 45 kilo verip 16 kilo haçla yere devrilip ve vücudunda 36 santim yara izi oluşup yıldırım çarpması yaşayıp yıldırım çarpmasından sonra 10 yılda 2 kere açık kalp ameliyatı geçirmesi, üstüne bir de hipotermiden müzdarip olması, üstüne bir de günlerce haçta, haçın üstünde yaşaması mı?
Galiba bu ya.
<laughs> Yoksa her gün McDonald's yiyen 2. Dünya Savaş Gazisi'nin 100. yılını kutlaması mı?
Yani her gün McDonald's yiyerek 100 yaşına gelmek ilginç. Gerçekten şaşırtıcı ama ilk saydığın adamın başına neler gelmiş öyle ya.
Yani adam Hazreti İsa'nın hayatını canlandırırken
Hazreti İsa kadar çile çekmiş.
<laughs> adam bir de yani filmde işte Mel Gibson filmi hatırlarsın, çok eleştirilen bir filmdi.
Evet.
Bayağı bir eleştiri almıştı. Adamı hiçbir yerde aday yapmadılar.
Ya ama bu kadar ciddi ve hani insanlık için önemli karakterlerin filmlerini çekmek her zaman zordur. Hem yönetmen açısından hem oyuncu açısından. Ama gerçekten büyük fedakarlıklar göstererek bu filmi çekmişler.
Çok ciddi. Adam 10 yılda 2 kere kalp ameliyatı olmuş film yüzünden.
Ve yani filmi ben de bir yerde eleştirebilirim ama oyunculuk olarak bence çok başarılıydı başrol.
Bence de çok başarılı. McDonald's yiyen amca Gazi
Ya McDonald's yiyen amca her gün
58'de galiba açılıyor McDonald's.
tamam.
1958 yılından beri adam her gün McDonald's yiyor.
Hala hayatta mı? Hala
Hala hayatta, geçtiğimiz günlerde McDonald's'a gidip 100. yılını kutlamış.
yemeye devam ediyor.
Evet, adam 100 yaşına girerek McDonald's'ta yemek yemiş.
Yani bir tık kötü bir örnek mi acaba bu insanlık için? Hani her gün McDonald's yiyerek hayatta
Obez değil. Gayet zayıf. Senin benim. Zayıf bir insan yani.
sadece zayıflığı geçtim ve sağlıklı bir bünyeye sahip olması lazım ki 100 yaşına gelmiş.
Savaş gazisi, adam savaşta ölmüş. McDonald's yiyerek mi ölecek?
Savaş görmüş. Aynen ben <laughs> güzel. Savaşta ölmeyen adamı McDonald's mı öldürecek abi?
Evet. Yani mesela Jim Caviezel'ı ben şeyde ilk Person of Interest film dizisini hatırlarsın.
Ben o diziyi izleyemedim ya bir türlü.
Person of Interest, Christopher Nolan'ın kardeşi Jonathan Nolan'ın film dizisi.
Hı hı.
Yaklaşık 5 sezon.
Ya ben de çok duydum diziyle alakalı. Çok da olumlu yorumlar var. Herhalde IMDb puanı falan da bayağı yüksek.
Yüksek.
Ama bir türlü başlayamadım ya.
Çok güzel bir dizi. Sadece kablolu yayında yayınlandığı için uzun, hani süresi aynı da sezonları uzun. Yani böyle 10-12 bölüm değil bir sezonu.
Ha, alışkın olduğumuz gibi değil, biraz daha böyle.
Evet, biraz Supernatural tarzı. Güzel. Bu arada şey yapalım mı ya? Dizi draftına ne dersin? Yabancı dizi draftı. Başla.
Breaking Bad.
Sopranos.
Game of Thrones.
The Wire.
Ben bir de How I Met Your Mother alayım ya.
Friends.
Güzel. Neyi alsak, neyi alsak? Prison Break.
Succession.
The Walking Dead alayım ya.
Supernatural.
Çok bence kafa kafaya oldu. Sanki bir tık önde gibi hissediyorum kendimi. Hı.
Bir de bende finali kötüyse bir şey ben boşuna mı izledim havası da var.
Ama Game of Thrones abi ya.
Game of Thrones tabii ki de güzel bir dizi ama finali işte yani How I Met Your Mother finallerinin vasat kalması biraz benim canımı sıktığı için ben Sopranos, The Wire gibi, Oz gibi dizileri her zaman daha çok severim.
Hı. İkimizin de dizileri çok güçlü. Senin dizilerin de çok çok iyi diziler gerçekten.
Tane Prison Break falan var sende de.
Ya burada o zaman her zaman yaptığımız gibi karar gene izleyicilerimiz ve dinleyicilerimize bırakacağız.
Ben merak ediyorum yani onların yorumlarını özellikle merak ediyorum.
Yorumları ve ya hikaye kısmından da oy kullanarak kimin kazandığını da çözebiliriz.
Karşımda Breaking Bad ve Game of Thrones var. Beni yalnız bırakmayın.
Destekleyin beni.
Şimdi sen bana erkekleri sordun ya.
Evet.
Ben de sana kadınları sormak istiyorum. Gelmiş geçmiş en iyi 10 kadın oyuncu.
Marilyn var mı? Marilyn Monroe.
Marilyn Monroe 6 numara.
Scarlett demek istiyorum.
Scarlett Johansson 10 numara. Sarışınlardan devam edebilirsin.
Meryl Streep.
2 numara. 21 kere Oscar adayı olmuş. 3 kere kazanmış.
Bir tık, ama o konuda bir tık şey ya. Güncelde rakipsiz gibi.
Mad Max Fury Road'da 7 numara.
Charlize Theron.
Yine günümüzde genç bir oyuncu daha var listede.
Jennifer Lawrence.
9 numara.
Kate Winslet.
8 numara.
Julia Roberts var mı?
Julia Roberts da listede yok. 2 tane Oscar kazandı son 5-6 yılda.
McDermott.
Frances McDormand 3 numara.
Ana de Armas.
Ana de Armas listede yok.
Aa.
Casablanca filminde oynadı. 42 yapımı. Çok güzel bir filmdir. Bir aşk filmi. Harika bir filmdir.
Ya izledim de inan hatırlamıyorum ya.
Sayayım mı?
Sayabilir misin bana? Bir numarayı gerçekten merak ettim. Çok iyi oyuncular saydım çünkü.
5 numara Audrey Hepburn. 4 numara Ingrid Bergman.
Tamam.
1 numara Katharine Hepburn. Ya Audrey Hepburn bu arada yani ben çok çok saf, masum, çok iyi bir insan. Yani düz güzelliği, duru güzellikleri var bazı insanların.
Ya güzellik konusunda ben de katılıyorum ama gerçekten hiç aklıma gelmedi ya.
Katharine Hepburn de tarihte en çok Oscar kazanan insan. 4 tane Oscar'ı var. Ondan fazla 4'e çıkan yok. 3'te sınırlı kalan oyuncular var, 4'e çıkan yok.
Hmm.
En çok Oscar kazanan aktris, aktör aynı şey artık.
O yüzden bir numara.
Evet. Emma Stone gelecekte falan böyle bir böyle şey yapabilir.
Emma Stone gerçekten çok çok iyi bir oyuncu.
Son filmini de öneriyorum bu arada. Çok güzel bir film var. Hangi filmde oynamak isterdin? Kolpaçino mu? Babam ve Oğlum mu?
Kolpaçino.
Kolpaçino mu? Keloğlan mı?
Kolpaçino.
Kolpaçino mu, Hababam sınıfı mı?
Bizim Yeşilçam Hababam sınıfı.
Evet.
Hababam sınıfı.
Hababam sınıfı mı, Gora mı?
Oh. Ya kadrosundan dolayı Hababam sınıfı ya.
Hababam sınıfı mı, Yol mu?
Hababam sınıfı.
Hababam sınıfı mı, Mavi Boncuk mu?
Emel Sayın gözümün içine bakıyor şu an ama ben Hababam sınıfıyla devam etmek istiyorum ya.
Hababam güm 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 diyorsun. Hababam sınıfı mı, Issız Adam mı?
Hababam sınıfı.
Hababam sınıfı mı, Kibar Feyzo mu?
Hababam sınıfı.
Hababam sınıfı mı, Av Mevsimi mi?
Hababam sınıfı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hababam sınıfı mı, Eşkıya mı?
Hababam sınıfı diyorum.
Hababam sınıfı filminde o lise sıralarını doldurmak isterdin.
Evet. Veysel Efendi aç kapıyı.
Evet. Güzel.
Tarık Akan, Halit Akçatepe, Kemal Sunal, Adile Naşit, Münir Özkul.
Adile Naşit, Münir Özkul, Şener Şen.
Kadroya bakar mısın? Bunların hepsiyle tanışıp aynı filmin içinde oynadığını düşün.
Ama şeyde Mavi Boncuk'un kadrosu bir tık.
Ya orada da işte şey falan var değil mi?
Şener Şen yerine Zeki Alasya, Metin Akpınar var.
Metin Akpınar var.
Şener Şen yerine. Bir de Emel Sayın var.
Zeki Alasya var mı lan? Ha var.
Var. Yani
Ya bilmiyorum ya. Hababam sınıfı ya. Hani bir de şeyi de var ya onların böyle. O hem haşarılığı var hem Fenerbahçelilik falan.
çekimleri falan eğlenceli geçmiştir.
İnanılmaz geçmiştir ya.
Evet.
Hangi dizide oynamak istersin? Kurtlar Vadisi mi? Ezel mi?
Beni halkın önüne attığın için teşekkür ederim.
Şu an alttan dın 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 dın.
Tuncel Kurtiz'le oynamak isterdim. Bir kere Ramiz dayı demek isterdim ona.
Evet.
Ama Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi mi? Avrupa Yakası mı?
Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi mi? Tatlı Hayat mı?
Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi mi? Sihirli Annem mi?
Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi mi? Hayat Bilgisi mi?
Kurtlar Vadisi.
Hayat Bilgisi diyorum. İyi düşün.
Hababam sınıfını okeylediğimiz için şu anda hayat bilgisi hiç ilgimi çekmedi. <laughs> Yani Kopil'in olduğu bir sırada oturmak <laughs> biraz yani
Değil mi? Kurtlar Vadisi mi? Muhteşem Yüzyıl mı?
Kurtlar Vadisi. Hünkârım diye gezmek istemiyorum. <laughs> Kurtlar Vadisi.
Hünkâr sen olursun belki.
Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi mi? Leyla ile Mecnun mu?
Of. Of. Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi mi? Cennet Mahallesi mi?
Kurtlar Vadisi.
Son soruma geliyorum o zaman. En baştan beri Kurtlar Vadisi'ne devam ediyorsun.
Evet.
Bakalım Kurtlar Vadisi ile sonu yapabilecek misin?
Bakalım.
Kurtlar Vadisi mi? Behzat Ç. mi?
Bana neden bunu yapıyorsun? <laughs>
Başta ve sonda seni biraz yormak istedim. Ezel'i çok fazla dizi gönderdin Kurtlar Vadisi için. Finali de Kurtlar Vadisi ile yapabilecek misin?
Ya benim en sevdiğim dizi Behzat Ç. Behzat Ç'yi seçiyorum.
Ama bayağı yani Kurtlar Vadisi ile bayağı geldin.
2 olur. Bir Behzat Ç'dir benim için. 2 Kurtlar Vadisi'dir. Yani çok ilk 97 bölüm olsa okey de devamı da var ya.
Değil mi? Pusular muslar orada biraz bir tık da olsa düşüyor sanki kalite ya.
Evet. O yüzden ki baktığımız listelerde, reytinglerde de bu etkilemiş.
Aynen.
O yüzden Yani Behzat Ç'yi isterim. Buradan Behzat Ç. yapımcılarına sesleniyorum.
Artık.
<laughs> Ufak bir rol olsa oynarım.
<laughs> Bir figüranlık falan bir şey.
<laughs> Ankara'ya giderim bunun için. <laughs>
Ankara'yı ben de çok seviyorum.
Evet, Ankara iyi bir şehrimizdir, güzel şehrimizdir.
Güzel bir şehir gerçekten.
Dünyada en çok nefret edilen ülkeler.
İsrail.
İsrail 5 numara.
Hindistan.
Hindistan ilk 10'da vardı ama ilk 5'e girememiş.
Suriye.
Suriye yok.
Amerika var mı?
Amerika 2 numara.
Amerika varsa Rusya demek istiyorum.
Rusya 3 numara.
Bunların bir de diğer kardeşi Çin.
Çin 1 numara.
Uf, en çok Çinlerden mi nefret ediliyormuş ya?
Bu pandemi olayları çok etkilemiş.
Değil mi?
Nedeni olarak pandemi gösteriliyor.
Dünyanın anasını ağlattılar bir yarasa çorbası içeceğiz diye ya.
Evet, evet. Çin 1 numara. 4 numaran kaldı. O da yine Asya'da bir ülke.
Asya'da. Pakistan.
Pakistan değil.
Kore.
Hangi Kore?
Güney Kore.
Yok.
Kuzey Kore.
Kuzey Kore 4. sırada.
Kuzey Kore'den de çok nefret ediliyor ya.
Evet, bir de kapalı ülke olduğu için Kuzey Kore, yani insanlarla tamamen bağını kesen bir ülke. Biliyorsun değil mi, Squid Game dizisini kaçak olarak sokan kişi idam kararı çıktı ve öldürüldü.
Ya büyük ihtimalle Kuzey Koreliler de Kuzey Kore'den nefret ediyor olabilir ya.
Mecburlar orada kalmaya.
Çok garip bir ülke gerçekten.
Evet. Dennis Rodman olmasa Amerika'yla savaşabilirlerdi.
<laughs> Büyük ihtimalle.
Gerçekten ilginç bir şey. Dünyada en çok estetik yaptıran ülkeler.
Türkiye.
8 numara.
Oğlum, listede varız yani.
Evet, 8 numara.
Yani çok ya Amerika diyeceğim.
Amerika 6 numara.
Tayland.
Tayland ilk onda yok ama 11 ya da 12. sıradaydı. Biraz daha Amerika'nın aşağısına, güneyine doğru git. Amerika'nın güneyine gitmen lazım.
Meksika.
Meksika 10 numara. Devam et aşağı doğru.
Arjantin.
Arjantin 2 numara.
Uuu.
Direkt bir an.
Brezilya.
Brezilya 3 numara. Yine oralardan bir ülke var.
Venezuela.
Yok.
Kolombiya.
Kolombiya 4 numara.
Abi ne kadar çok estetik yaptırıyorlar. Genel Amerika kıtasında.
Evet.
Yani Amerika kıtasından biriyle tanışsak aslında tanıştığımız kişi kendisi değil.
Sen 1 numarayı duysan herhalde ağzın açık kalır.
Saysana ya, merak ettim. Bir de kim var acaba?
9 numara İtalya.
Tamam.
7 numara Almanya. 5 numara Yunanistan.
Allah Allah.
1 numara Güney Kore.
Güney Kore mi?
Şöyle bir bilgi vereyim. Seul'de her 5 kadından 3'ü estetik operasyonu yaptırmış.
Onların güzellik algısı falan bir ilginç ya. Ondan mı acaba ya?
Bilmiyorum neden bu kadar tercih ediliyor ama gerçekten de estetik oranı inanılmaz yüksek.
5'te 3 ne demek ya?
Yani 2, 3, 4'ü topluyorsun, Güney Kore etmiyor bile.
Aşırı.
BTS, Blackpink gibi K-pop gruplarındaki insanlara benzemeye çalışıyorlar.
Tarihte en çok para kazanan sporcular.
Ronaldo,
Ronaldo 3. sırada.
Messi,
Messi 5. sırada.
Neymar,
Neymar listede yok.
Futboldan devam. Mbappe.
Mbappe de listede yok.
Floyd Mayweather.
Floyd da listede yok.
LeBron James.
LeBron James 4. sırada.
Michael Jordan.
Michael Jordan 1. sırada.
Federer.
Federer listede yok.
Schumacher.
Schumacher de listede yok. Sadece 2 numaran kaldı. Biraz daha böyle fark zengin sporu ya.
Ne yapıyor bu adam? Ne sporu yapıyor? Şey, golfçü.
Aynen.
Tiger Woods.
Tiger Woods 2. sırada.
Jordan ne kadar kazanmış?
Jordan 2.37 milyar dolar kazanmış.
2 numara ne kadar kazanmış Tiger Woods?
1.7 milyar dolar.
Michael Jordan. <laughs> Jordan.
Ama bunun yani dünyanın en başarılı adamı falan olabilir. Acayip bir adam ya.
Evet. Jordan.
Başarısız olduğu hiçbir şey olmaz mı insanın ya?
Charlotte Hornets.
<laughs> Ya Charlotte yani ticari olarak o da başarılı aslında biliyorsun.
<laughs> Tabii canım. Aldığının kaç katına sattı.
Hani alış ve satış olarak ama sportif başarı olarak ya çıkıp kendi oynasa bir şeyler yapardı herhalde.
Ya çok kolej oyuncularının performanslarını aldanarak çok draft yaptılar. O takımı bir türlü kuramadılar. Hala zaten yerlerdeler.
Aynen.
Yani
Kolay kolay da yükselecek gibi de durmuyor ya.
yok bilmiyorum hiç. Bir Kemba Walker'lı dönem var.
Abi Jordan'ın takımı olarak bile yükselemiyorsanız kapatın ya.
<laughs> Değil mi? Oradan bir Seattle, ne bileyim Las Vegas takımı kurulsun.
Ya abi aynen siz gidin Seattle Supersonics falan gelsin.
Evet.
Kapatın abi.
Las Vegas takımı falan kurulsun.
İnanılmaz bir şey ya.
Ya ne bileyim Kansas takımı falan olsun. Charlotte, North Carolina ne işi var orada?
Yani. En çok Oscar kazanan filmler.
Titanic.
Titanic 2 numara.
Avatar.
Avatar listede yok.
Yüzüklerin Efendisi. İki Kule.
İki Kule listede yok.
Yüzüklerin Kardeşliği.
O da listede yok.
Kralın Dönüşü.
1 numara.
Kaç Oscar kazanmış?
11 Oscar kazanmış.
Of. Mad Max Fury Road.
Mad Max listede yok. Ama onun da sanırım 7 Oscar'ı falan vardı.
Başka ne olabilir? Eski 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 ne olabilir? Bir tane
Biraz daha böyle evet eskilere gidebilirsin. Farklı tarzlara yönelebilirsin.
müzikalli bir film vardı.
Aynen öyle.
Unuttum şu an. West Side Story. Batı Yakası Hikayesi.
Dördüncü sırada.
Başka ne olabilir? Bu
West Side Story 10 tane Oscar kazanmış.
Son İmparator.
Son İmparator 5. sırada.
İngiliz Hasta.
İngiliz Hasta listede yok. Ama eşit sayıda gibi yani çok fazla Oscar'ı var onun da.
Diğeri ne?
Üçüncü sırada Ben Hur filmi var. Onun da 11 Oscar'ı var. 1, 2, 3'ün hepsinin 11 Oscar'ı var. Bunları biz biraz daha böyle aday ve başarı oranına göre sıraladık.
Anladım. Yani en iyi filmi kazandıysa bir tık önde olur o film zaten.
Bu bilgiyi de vermiş olalım. Aynen bu bilgiyi de vermiş olalım. Hani hepsi eşit neden sıralama böyle diye soran izleyicilerimiz için.
Ya bu Oscar'ları bu arada izlemeni tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Hemen eve bir iki güne izlersin zaten, biliyorum seni.
Ya yok şimdi program bitince ben bir evde güzel bir çayımı kahvemi alıp aynen.
Ufaktan bakarsın. Gerçekten de ya tabii ki o Will Smith'in tokatı gibi böyle bir bölüm, hani öyle bir şaşalı şeyler çok doğru değil tabii.
Ama o zaten çok da doğru bir şey değildi ya.
Will Smith'in kariyeri bitti gibi bir şey zaten.
Ya bilmiyorum kariyeri bitmez de gerek yoktu ya.
Ya şey olarak bitti yani, hep o yapıştı ona artık.
Hı hı.
Oscar adayıysan tokat atmayacaksın abi. <laughs> Ya Oscar'ı izlemeni tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Yine Oscar kazanan filmler gridir. Gri meseledir bence.
Bence de. Akademi çok güvenilir olmuyor bazen ya.
Evet. O yüzden severim ben böyle ödülleri de işte. Bizim format gibi gri kalıyorsun. Aa niye bu kazanmadı?
Hı hı.
Aa niye bu bir numara olmadı gibi.
Aynen öyle.
Güzel oldu. Güzel ya, ben bu bölüm Oscar konuştuk, film konuştuk. Hababam Sınıfı, Hayat Bilgisi, <laughs> Kurtlar Vadisi.
Aynen yani gene bayağı derin sularda gezdiğimiz bir bölüm oldu.
Evet ama Fight Club'ı tekrar, Fight Club'ı Starbucks detayına dikkat ederek izleyeceğim.
Gerçekten emin ol çok fazla sahnede göreceksin ve hani algıda seçicilik diyorlar ya, gözüne batmaya başlayacak.
Şöyle bir de ufak bir detay vereyim. Öyle sonlandıralım programı. Prestige filmini biliyorsun.
Evet.
Benim hayatımda en çok izlediğim film Prestige filmi.
Hı hı.
Her izlediğimde yeni bir detay öğreniyorum. En son izlediğimde ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Açılışta Christian Bale'in idam sahnesi var ya.
Tamam.
İzleyiciler arasında Hugh Jackman'la Christian Bale'in kızı var.
Ha.
Filmin aslında son sahnesindeki o sahne orada aslında en başta bize filmin sonunu sana başta söylüyor.
Ama tabii işte ama bayağı iyi yönetmenlik işi ya.
15-16 kere izlemişimdir ya.
Çok iyi.
Güzel. Bu haftalık bu kadar diyelim o zaman.
İzleyicilerimize ve dinleyicilerimize teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Önümüzdeki hafta görüşürüz.
Let's talk about this life. I done lived it and done it. Respect checks and sex that get it in numbers. Got the whole block dumbing. But the champagne on your man's brain won't hesitate to pop.